Hatay'da 3 dönem milletvekilliği yapan CHP'li Serkan Topal, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın deprem bölgesinde yürüttüğü asrın inşa seferberliği çalışmaları için teşekkür etti. Topal, 2 dakikada yok olan yüzyıllık bir kenti 2 yılda inşa etmek çok zordur dedi. Daha önce de Halk TV'de gazeteci İsmail Saymaz ve kendi YouTube kanalında Bahar Feyzan, deprem bölgesinde yapılan işlerin çok güzel işler olduğundan bahsedip, Murat Kurum nezdinde hükümeti övmüşlerdi. Biz de Halka Arz kanalı olarak, deprem bölgesindeki bu hızlı ve kaliteli çalışmayı takdir ediyor, TOKİ ve Emlak Konut ailesine nice başarılara imza atmaları ve ülkemizde ev sahibi olmayan vatandaşların, kaliteli ve ucuz evlere sahip olmalarını diliyoruz. Peki siz bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Lütfen değerli yorumlarınızı bizimle paylaşın.